Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni öğretmen meslek kanunu ile ilgili ayrıntılar gün yüzüne çıkıyor. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan Öğretmen Meslek Kanunu'nda neler var ve bunun içerisinde bu öğretmen akademileri ile ilgili durum e, nasıl gelişecek arkadaşlar? E, bunların ayrıntıları neler? Onlardan bahsedeceğim şimdi size. Şimdi <clears throat> Öğretmen Meslek Kanunu'na göre öğretmen akademilerine alınacak olan öğretmenlerle ilgili, yani hazırlık eğitimine alınacaklarla ilgili e, gerekli şartlar neler? E, bu şartları söyleyeceğim size. Şimdi diyor ki arkadaşlar bu meslek kanununda hazırlık eğitimine alınacak olanlarda diyor Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nda belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezası e, ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, şimdi devletin güvenliğine karşı suçlar terör suçlarıdır sevgili arkadaşlar. Anayasal düzen ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, aynı şekilde terör suçlarıdır bu da. Zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, Ee, ihaleye fesat karıştırma, e, edimin iflasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama. Şimdi bu söylediklerimiz nedir? Bunlar da yüz kızartıcı suçlardır sevgili arkadaşlar. Ee, bununla birlikte uyuşturucu kullanmak veya uyuşturucu madde satın almak, kabul etmek veya bulundurmak ya da uyuşturucu veya uyandırıcı, uyarıcı madde kullanmak, e, hayasızca hareketler. Bununla birlikte arkadaşlar e, cinsel dokunulmazlığın ne diyor burada tam olarak okuyalım. E, cinsel dokunulmazlığa karşı suçlardan mahkum olmamak diyor. E, tecavüz vesaire gibi durumlar, bunu yapanlar devlet buraya alınmıyor. Hazırlık eğitimine alınmıyor arkadaşlar. Devlet memurluğundan çıkarılmamış veya düzenlemeye göre öğretmenliği sona ermemiş olmak. Bu yine şartlar içerisinde sevgili arkadaşlar. Ee, muvazzaf askerlik hizmetini yapmış veya muvazzaf askerlik hizmeti ertelenmiş ya da yedek sınıfa geçirilmiş olmak şartlar içerisinde sevgili arkadaşlar. Ee, hazırlık eğitimine alınacak adaylar diyor atama izni verilen pozisyon sayısını geçmemek üzere sınav puan üstünlüğüne göre belirlenecek diyor arkadaşlar. Yani ne demek bu? Kamu personeli seçme sınavından alınan puan üstünlüğüne göre hazırlık eğitimine, yani öğretmen akademilerine alınacak olan adaylar belirlenecektir diyor arkadaşlar.
E, Terörle Mücadele Kanunu, Sosyal Hizmetler Kanunu ve Milli Sporcu kapsamındaki öğretmen adaylarının hazırlık eğitimine alınmasında sınav puanına sahip olmak şartı dışındaki diğer şartlar aranacak diyor. Yani bu e, milli sporcuların vesaire atanmasında biliyorsunuz e, sınav puanı kriteri çok fazla dikkate alınmıyor arkadaşlar. Mesela milli sporcularla ilgili ekstra bir kontenjan açılabiliyor sevgili arkadaşlar. Buradan bahsediyor. Eee Hazırlık eğitimine alınacak güven alınacaklara güvenlik soruşturması veya arşiv araştırması yapılacaktır diyor sevgili arkadaşlar. E, bu şartları taşımak lazım ki hazırlık eğitimine alınabilsin arkadaşlar adaylar. Şimdi hazırlık eğitiminde başarı nasıl olacak? Nasıl değerlendirilecek? Şimdi buradaki hazırlık eğitiminin dört dönem olacağını biz biliyoruz sevgili arkadaşlar. E, bu dört dönemlik hazırlık eğitimi sürecinde sevgili arkadaşlar Ee, yazılı sınavlarla alakalı yüz puan üzerinden değerlendirilecek teorik dersler ve burada altmış puan ve üzerinde almış olmak gerekecektir sevgili arkadaşlar. Diğer taraftan arkadaşlar sözlü sınavla ilgili durumda ise e, sözlü sınavlarda yine yüz puan üzerinden değerlendirme yapılacak ve burada da sevgili arkadaşlar yetmiş puan ve üzerinde puan almış olmak gerekecek. Sevgili arkadaşlar sonuç itibariyle yazılı sınavın yüzde kırkı, sözlü sınavın yani uygulamalı derslerden alınan puanların ise yüzde altmışı geçerli olacak ve buna göre öğretmen adayları için yeni bir puan ortaya çıkacak. Şimdi dolayısıyla burada kafaları karıştıran durum şu. Diyor ki öğretmen arkadaşlarımız, burada öğretmenler akademiye alınırken K P S S puanına göre alınacak. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Atanırken de diyor K P S S puanına göre mi atanacak? Arkadaşlar burada e, kanuna göre, yazılı kanuna göre diyor ki e, burada diyor e, bu dört dönemlik eğitimin sonunda yazılı puandan alınan puanlar ve sözlü, e, sözlü derslerden yani uygulamalı derslerden alınan puanların ortalamasıyla yeni bir puan ortaya çıkacak diyor. Bu puan atamaya esas olacaktır diyor arkadaşlar. Yani ne demek bu? Yazılı sınavlardan ve sözlü sınavlardan aldığınız puanların ortalaması. Yazılı sınavların yüzde kırkı, sözlü sınavların ise yüzde altmışı geçerli bu durumda arkadaşlar. Dolayısıyla ortaya yeni bir puan çıkacak ve bu puana göre de e, atamanız gerçekleştirilecek. Yani atamada kullanılacak olan puan türü bu. K P S S'ye göre atanmıyorsunuz yani. Akademi bittikten sonra. Ama burada şu var, atanacak öğretmen kadar akademiye öğretmen alınacak. Burası da önemli. Dolayısıyla öncelikli olarak kamu personeli seçme sınavından iyi bir puan almanız ve akademiye girmeniz gerekiyor.
Orada alacağınız eğitimden sonra da yine iyi bir puanla, iyi bir dereceyle mezun olursanız da daha ön sıralarda istediğiniz yerlere atanabileceksiniz arkadaşlar. Bunun ötesinde akademiyle ilişki nasıl kesilir? Öğretmen adaylarından hazırlık eğitimine alınacakların belirlenmesini düzenleyen ilgili maddedeki şartlardan herhangi birini taşımadığı, sonradan anlaşılanların veya hazırlık eğitimi sırasında bu şartlardan herhangi birini kaybedenlerin disiplin soruşturması sonucunda akademiden çıkarma ile ilgili tecziye edilenlerin, hazırlık eğitimini başarısı olanların akademiyle ilişiği kesilecektir diyor. Sevgili arkadaşlar, burada devamsızlık süresi ise yirmi gün olarak belirlenmiştir. yirmi günlük bir devamsızlık süresi verilmiştir öğretmenlere. Arkadaşlar, bunun ötesinde şimdi burada e, öğretmenlerle ilgili maaş konusu çok tartışılıyor. Çünkü biliyorsunuz ilk bu açıklandığında otuz bin, otuz bin lira gösterge üzerinden değerlendirilmişti ve otuz bin göstergesi üzerinden de yüzde sıfır yetmiş altı ile çarpılıyordu arkadaşlar. Bu da yaklaşık yirmi üç bin liraya tekabül ediyordu. Ama şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen kanuna göre burada da bir değişiklik var sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla gösterge rakamı on sekiz bin altı yüz elli lira olarak güncellenmiş oldu. Burada şimdi dolayısıyla sıfır yetmiş altı ile çarpıldığı zaman ise bu rakam on dört bin yüz doksan liraya tekabül ediyor. Şimdi dolayısıyla bu çok düşük bir rakam. Şimdi evli olan bir sürü arkadaşımız var. Evli olmasa ne olacak ki? Bekar olsun. on dört bin lira asgari ücretin altında bir rakamdır. Bir yıl bu öğretmenlerin on dört bin lirayla geçinmesi bekleniyor. E şimdi on dört bin lirayla kim geçinebiliyor ki? Yani eğer kendileri geçinebiliyorlarsa tamam, bizim öğretmenlerimiz de on dört bin lirayla geçinsinler. Şimdi dolayısıyla bir yıl bu bir eziyet bir defa arkadaşlar. on dört binlik bir rakamın asla kabul edilirliği mümkün değil ama kanunda bu şekliyle var. Dolayısıyla bu büyük e, hatalardan bir tanesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, rakam böyle. Bunun dışında bir şey daha. Şimdi bu kanunla ilgili düzenlemeler e, şöyle diyor arkadaşlar. Bu akademilerle alakalı süreçte de onu söylüyor. Diyor ki öğretmen adaylarına ilişkin mali ve sosyal hükümler ile sözleşmeli öğretmenlikte istihdama ilişkin hükümler bir Eylül iki bin beş, iki bin yirmi beş itibariyle yürürlüğe girecektir diyor. Şimdi bu ne demek? bir Eylül iki bin yirmi beşten itibaren burada bahsedilen istihdamla ilgili kurallar geçerli olmuş olacak. Bu ne demek şimdi? iki bin yirmi dört sınavına girecek olan öğretmen arkadaşlarımız e, hocam bu bizimle alakalı mıdır diyordu. Daha önceden hani bakanlığın yapmış olduğu açıklamalarda bu yıldan itibaren artık öğretmen akademilerine göre e, hareket edilecek ve atamalar buna göre yapılacak deniyordu. Ama şimdi kanunda bir Eylül iki bin yirmi beş yılından itibaren bunun uygulamaya konulacağı söyleniyor. Bu şu demektir arkadaşlar. Ya iki bin yirmi dört sınavına girenler iki bin yirmi beşe kadar olan dönemde Herhangi bir atamaya atama yapılmayacak onlarla ilgili ki şöyle düşünelim. Bu arkadaşlarımız mesela diyelim ki e, ta Nisan-Mayıs aylarında yeniden atama ile ilgili sayı belirlenirse burada bir Eylül iki bin yirmi beşte de bu arkadaşlar öğretmen akademilerine başlatılırsa, yani ondan itibarenki bir süreçte öğretmen akademilerine başlatılırsa, dolayısıyla bunların ilk göreve başlamaları ta iki bin yirmi altıyı bulacak. Ama şöyle bir durum olabilir. iki bin yirmi dört kamu personeli seçme sınavına göre e, bu bahsettiğimiz öğretmen akademileri geçerli olmaksızın şu andaki mevcut uygulamalara göre bir atama gerçekleşebilir arkadaşlar. Ama tabii bu süreç nasıl olur? Daha yani iki bin yirmi üçün sınavına giren arkadaşlar henüz göreve başlamadılar. Daha göreve başlayacakları tarih bile belli değil. Mülakat süreci önümüzdeki haftadan itibaren başlıyor. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar hani burada iki bin yirmi dört puanıyla eski usule göre bir atama yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Ama yapılır mı diye sorarsanız bilmiyorum. Yani çok da emin değiliz açıkçası bununla ilgili. Çünkü düşünseniz arkadaşlar, burada yapılacak atamada bile öğretmen akademilerine alınacak olan öğretmen arkadaşlarımıza on dört bin yüz doksan lira layık görülmüştür. Bu hazinenin ekonomik anlamda gerçekten kötü olduğunu bize gösteriyor. Ve burada şaka gibi gerçekten, yani her tarafla ilgili, her şeyle ilgili para bulunurken, e, itibardan tasarruf olunmaz derken, yapılmaz derken bütün tasarruf eğitim camiasından yapıldı. Bütün tasarruf öğretmenlerimizden yapılmış oldu. Bu duruma göre yani bir yıllık süreç içerisinde daha öğretmen ataması hiç yok. Bundan sonra daha göreve başlayacakları ne zaman o belli değil ki öğretmen yeni öğretmen ataması yapılmıyor. Bundan sonraki süreçte ise, e, öğretmen akademilerine alınacak olan öğretmenlerimize bile on dört bin lira maaş, e, öngörülmüş veya takdir edilmiş. Takdir kamuoyunun sevgili arkadaşlar. Böyle bir şeyin kim nasıl kabul ediyor? Böyle bir şeye nasıl müsaade ediyorlar? Bunu da bir türlü anlayabilmiş değiliz sevgili arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi dolayısıyla hani biz ne yapacağız? Evet, bunlar bizim çok canımızı sıkıyor mu? Sıkıyor. Yani uygulama ile ilgili gerçekten büyük aksaklıklar var. Ve burada bahsedilen süreç, yeni öğretmen meslek kanunu ile ilgili başlayan süreç, inanın zaman kaybından başka bir şey değil. Ve burada öğretmen akademilerinde görev alacak olan öğretmenler, yani eğitimciler, eğiticiler, yine üniversitelerden gelecek, profesörler, doçentler gelecek. E öyleyse üniversitelerdeki zaten eğitim beğenmiyordunuz siz. Üniversitelerde bu işin iyi yapılmadığını söylüyordunuz siz. E yine oradakileri getiriyorsunuz, buradaki öğretmenlere öğretmenliği öğret diyorsunuz. Yani bunun gerçekten tutulacak bir tarafı da yok sevgili arkadaşlar. Aklımız şaşmış bir durumda. Ee, ne zaman neyle ilgili nasıl bir uygulama olacak?
Eski uygulamadan bunun bir farkı var mı? E yok. Yani eğitim fakültesindeki son sınıfta ya da üçüncü, dördüncü sınıfta verilen eğitimin aynısını burada öğretmen akademisinde bir daha verecekler. Kime verdirecekler? Yine üniversitelerdeki öğretim görevlilerine verdirecekler. Öyleyse kardeşim bunu yeniden öğretmenler için bir zaman kaybına sebep olmaktansa eğitim fakültelerini düzenleyin. Orada ne yapacaksanız yapın. Mesela öğretmenleri seçerken üniversiteye alma süreci içerisinde bu mülakat meselesini yapın. Mesela özel yetenekle öğret şey alan, e, üniversiteye öğrenci alan bölümler var. Oralara yapıldığı gibi öğretmenler de seçerek alın üniversiteye. Dolayısıyla bu işi kökten çözmüş olun. Bu eziyetten başka bir şey değil öğretmenlerimiz için. Dolayısıyla bu öğretmenlerimizin hem motivasyonunu bozmaktadır, hem morallerini bozmaktadır. Dolayısıyla ileriye dönük e, emin adımlarla yürüyemiyorlar. Çünkü önlerini göremiyorlar. Bu bu kadar basittir. Dolayısıyla arkadaşlar e, yani her gün gerçekten öğretmenlerle ilgili yeni birçok sorun bizim karşımıza çıkıyor. Ama ne olursa olsun yapacağımız bir şey yok. Yani madem öğretmeniz, öğretmen e, olmak istiyoruz. Bununla ilgili biz çalışmalarımıza elbette devam edeceğiz. Biz üzerimize düşeni yapacağız. Bundan sonrası artık bizi yönetenlerin vereceği kararlara bağlı. Ama bizim bu verilen kararları işte illa da onaylamamız, illa da desteklememiz de gerekmiyor. Elbette eleştirilmesi gereken yerleri her türlü eleştiririz. Bu bizim hakkımızdır. Çünkü demokrasinin özünde bu vardır sevgili arkadaşlar. Yeni öğretmen meslek kanunu ile ilgili e, bazı uygulamalar böyleydi sevgili arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşmış oldum. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.